Avrupa Konseyi İmamoğlu'nun gözaltına alınmasını kınadı.
Ee, üzülerek söylüyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından Avrupa Birliği'nin üç temel kurumundan biri olan Avrupa Konseyi kararı şiddetle kınadığını duyurdu.
Bizim iradesini gasp etmeye çalışan bu avukatlar benim sevgili polislerimi ülkenin emniyet güçlerini bir alet ederek yirmi on altı Eylül İstanbul'da İmamoğlu'nun binasına girmemiştir.
Avrupa Birliği'ndeki sosyal demokrat partilerin bir araya geldiği parti olan P E S de İmamoğlu'nun yanında olduklarını duyurarak gözaltı kararını kınadı.
Yüzlerce polis
Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Komisyonu ile birlikte Avrupa Birliği'nin temel üç kurumundan biri olan Avrupa Konseyi yazılı bir açıklama yaparak gözaltı kararını şiddetle kınadıklarını duyurdu.
bu zorbalıkla karşı karşıya durmayacak maalesef. Herkese sevgiler söylüyorum. Ben kendi kendi telefonumdan bu bayrak karşı bu kişiye tüm şöyle bırak bana bahçeyi mücadele.
Avrupa Konseyi'nin Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nden yapılan açıklamada bu hareketin siyasi bir figür üzerindeki baskının tüm özelliklerini taşıdığı belirtilerek kongrenin konuyu önümüzdeki hafta yapılacak bir toplantıda gündeme getireceği ifade